Altı bayan, beş erkek. En küçük on dört yaşlarında, en büyüğü de elli beş yaşlarında. Bir tanesinin durumu orta şeklinde değerlendirdi arkadaşlar. Diğerlerinin hepsi ayaktan taburcu edilebilecek düzeyde. Şimdi grafilerini inceliyor arkadaşlar. Ortopedi, acil uzmanlık, diğer ilgili branştakiler. Hayat tehlikesi şu anda görünmüyor.
Hepinize geçmiş olsun. Allah çok şükür hiçbirimize bir şey olmadı. Hafif sıyrıklarla atlattık değil mi? Nasıl oldu kaza? Evlatlarım. Tamam teyze. Hadi. Çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun. Adıyaman Valisi.
Nasıl mı?
Torunum,
Allah sana bağışlamış.
Hadi sen de çok şükür iyisin bak.
Hadi bakalım. Sen de şey yapma.
Yok, on bir hastamız var. Altı bayan, beş erkek. Burada on bir tane var.
Arabana kaç?
dört tane.
on bir, on beş.
on beş. on bir.
İyisin. Burada e, çok şey yok.
Yok efendim. Sadece
Niye peki beş hasta öbür tarafa?
dört hasta oraya daha yakın diye oraya götürmüş.
Ha ha, kendi imkanlarıyla oraya gitmiş.
Uzmanlarımıza danıştık.
Yanlış geçmiş. Ağrı, ağrı mı var? Biraz başına. Allah aşkına geçecek. Ha, araba hep geçmiyor. Evet arkadaşlar, bu sabah e, Araban ilçesinden Besni ilçemiz Akkuyu köyüne tarım işçisi taşıyan bir minibüsün yoldan çıkarak e, boş bir binanın duvarına çarpması sonucu maalesef on beş Tarım işçimiz yaralanmış. Bunların on bir tanesi Besni Devlet Hastanemizde müşahede altına alınmış. dört tanesi Araban ilçesi Devlet Hastanesi'ne sevk edilmiş. Şu anda hayati tehlikesi olan hastamız yoktur. Hepsi kontrol altındadır. Ee, ucuz atlatılmış bir kaza diyebiliriz. Biz de e, hastalarımızı ziyaret ettik. Geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. Devlet olarak ne gerekiyorsa yapılmıştır. Tekrar e, geçmiş olsun diliyorum hastalarımıza. Bu tür kazaların yaşanmaması temennisiyle. Teşekkür.
Çekiyorum işte. Şey.
Git sağına.